Selamlar arkadaşlar, bir sezon üzere Diana aldım abi. İlk on maçı atıyoruz. Diğer kanalda attım ilk maç, ikinci maç. Artık hangisi denk gelirse bu da ilk maç olabilir belki, bilmiyorum. Galiba onu ilk maç olarak atmam gerekiyor. Ee, elmas kasacağız. on maç atacağız. Elmas kasacağız. Hero'lar biraz böyle try hard güçlü hero'lar olacak. Yani hangi hero nasıl taşıyor görürsünüz burada. Yani support değil de jungle top tarzı oynayabiliriz. Mid lane falan. Aradaki support oynar mıyız bilmiyorum. Vurun oğlum, biraz iş sağlam atın da ormana rahat döneyim.
Başka seçeneğim kalmadı.
Güzel. Tamam, dişi geldi abi. Full E P döndük. Tek W açtım. Koydum buraya Q'yu. Hop tık W. Aslında W biraz daha geçirebiliriz saldırı için ya. Ama buna smite koysam nasıl olur?
Dışlamayın.
Bence bunu smite koymayalım. Double pet'te şey koyarız ya. Hızlı bir orman dönelim abi. Red side başlarsanız da da rahat dönüyor. Çünkü alan vurduğu için her şey şampiyonun. Her şey rahat dönüyor ya. Bakın görüyor musunuz? Rahat dönüyor yani.
Gerçekleri göremiyorlar.
S S dönüyor. Ne abi, Vladimir Dostoyevski var burada. Şöyle bir çaktım acı bir anda. Tık koydum. Tık tertemiz. Bayağı hızlı döndüm ormana.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Güzel. Aslında iki Q mu yapsaydık ya? Bunu kesip şunu ikisini yana kesmem lazım. üç on beşten önce inşallah yetişir ya ikisi de. Ben niye önden koştum ki direkt E M varken? Hmm. kırk yetişir inşallah.
Artık yalan yok.
Bunu hemen çekmem lazım şeyin oraya. Romp'un oraya. Tamam.
Güneş sizi kör etmiş.
Çok güzel abi. Yetişti galiba diye düşünüyorum. Buraya nar falan gelmez değil mi? Okey, gelmiyor. Bu campleyebilirim ben aslında. Aatrox yeniyor lane'i ama bilemedim. Abi çok iyi yetişti ya. Mükemmel yetişti biliyor musunuz? Midim öldü mü direkt? Ciddi misin ya?
Artık geri dönemem.
Allah Allah. Nasıl oluyor? Abi çok enteresan. Nasıl öyle biliyor lan bu?
Ayın da zamanı gelecek.
Ha, ne yapıyorum? Tuşlara yanlış bastım. İyi oynadık ama Aatrox biraz daha takip etse buraya aslında çok iyi olurmuş ya. Bir oynarız ya. Bir oynarız kanka. Biraz daha böyle takibi iyi olsaymış çocuğun iyi olurmuş ya.
Beni yıldıramaz.
Bu abi. Vur şuna. Vur şuna.
Of, ben bootcamp diyeceğim ya. Bu adam A F K. Harbi A F K ya bu adam. üç yüz elli canı var kanka. İki komboya bayılıyor herif. Gözünü seveyim ya. Adam iki komboya bayılıyor ya kankam. Bir işer artık, gözünü seveyim ya.
Gurulduyor.
Hadi onu da lütfen ya. Bir işer artık, kes ya. Neyse. Elimden geleni yaptım adam bir iş arasında. İnşallah işer arkadaşlar. Çok pasif. İnanılmaz pasif yani. Böyle pasif bir top lane görmedim ya.
Yiyecek.
Ben bootcamp diyeceğim. Çok aşırı pasif ya çocuk. Oynamıyor yani. üç yüz elli canı var. Aynı anda koysak zaten tek atacağız herife. Herif dive atmaya çekiniyor ya. Ve ki benim burst'üm de var yani. Anlık ben zaten üç yüz yani iki yüz elli falan vururum her türlü oraya. Mid'den korkuyorum ben ya. Arayla çok fena diff yemiş.
Gün batıyor.
Scott'ı da alacağım. Kesinlikle almadı. Ejder'i de alacağım bu arada. Tank Diana oynayacağız arkadaşlar. Çünkü Vladimir var. O sursa tek atar. Biliyorsunuz Vladimir çok aptal bir şar. Her türlü tek atıyor her şeye. Hadi Bel'Veth direkt buraya koşmuş. Kötü oldu ya.
Evime gelirsen ücretini ödersin.
Ama oynayabiliriz buraya. Ama aim yok.
Güneşin ışığına aldan.
Hmm. Oynarız ya buraya bence. Neymiş ya böyle?
Bir çekil.
Hadi abi. Hadi bir şeyler. Eski şimdi geldi ya. Allah belamı vermeye. Kanka o gitti o lane ya. Pushlandı lane yani. Word mi bilmiyorum. Shutdown verdim mi? Verdik galiba. Neyse farm alamadım. Word. Sakin. Çocuk mutelim. Çocuk çok toksik birine benziyor. Bunu mutelim, dikkat dağıtmasın.
Ay.
Görüş çok gidiyor sövüyor ama aslında topta öldü Bel'Veth. Bu scuttle'lar herkes ikimiz de gidecektik. Yani yüzde zor da olacağı belliydi çocuğun. Hadi Aatrox ya. Flash attı. İyi adamsın. Tamam, saklamıyor abi skill'ler çocuk güzel.
Geceye
Topu kastırdık ya. Bel'Veth'in ölüşü zaten direkt topta openlattı topu arkadaşlar da midimiz nasıl kaybediyor Vladimir'e karşı? Aklım almıyor. Vallahi aklım almıyor. Nasıl böyle bir şey mümkün olabilir ki? Saçma ya. Aşırı saçma.
söylediklerimin hepsi gerçek.
Allah Allah. Gank atacağız abi. Ejderhayı es geçeceğiz. Gank atacağız çünkü kardeşimiz midde e, dayak yiyor Vladimir'den. Nasıl oluyor bilmiyorum ama vallahi yiyor ya. Tam beş level blue'su var.
Güneş batmalı.
Tam öldü.
Bir şey diyeyim mi? Pink yedi bir şey oldu. Saymadı skill'i. Hadi evine git. Hadi evine git oğlum. Ejder almam lazım. Güzel. Ne varsa aldık herifte. Ejder alabilir miyim acaba ya? Anan avradım, öldük galiba.
Gelmek
Ya bilmiyorum kanka ya. Böyle ağzımı bozmak istemiyorum da yani adam önünü göremiyor usta. Önünü ya. Yani sağ ol ya. Erken gördüm. <laughs> Çok erken gördü ya kardeşim sağ olsun. Bu otta leash var ya, alırım ben bunu. Base Star Herald'a giderim. Maç zor olacak abi. Bizim takım biraz önünü görmüyor. Neden bilmiyorum ama enteresan ya. Flash'ım var. Şuradan çıkabilirim.
Başka seçeneğim kalmadı.
Orası dive ama canım az ya. Zor iş. Ben base atıp gidiyorum. Base atacağım. Top side Herald yapacağım. Bu bitti zaten. Allah belamızı vermiyor abi, gitti ya. Öf. Okey tamam. Sensin kral. Sensin sensin. Aynen kral sensin. Yani bir mid diff var ya. Fena var hem de.
Beni dışlamayın.
Çok kötü oynuyor hele ya. Bayağı kötü oynuyor. Yani böyle oyunu sanki ilk defa oynamış gibi oynuyor. Öyle diyeyim ben size. İnanılmaz kötü oynuyor çocuk.
Gözlerimde perde yok.
Kötü oynarsam o kadar kötü oynama kanka. Yani sağ klike sağ herifi sekiz kere falan keser. Adam skill atıp bir şeyler yapıyor kendi kendine. Yani dört sek atlasa şu an mesela düz vursa adam ultisi yok keser yani. Baksana. Ya vur şuna işte ya. Salıyor herifi. Vuruyor. Salıyor herifi.
Sözümü dinleyecek.
Abi Herald'ı aldım çocuk. Yuh ya. Bayağı yuh. Hem de bayağı yuh yani. Herif ne hızlı aldı onu. Hmm, üzdü. Onu ben istiyordum. Scuttle da aldı. Onu da aldı çocuk o zaman. O zaman topa çıkabiliriz. Berbat gitti yerden kule alabilir şu anda ya.
Gün batıyor
Bu red buff'ını aldı mı ya herif? Bu ne abi?
ve yaklaşıyor.
Yani kanka bir yardım mı etsen ya bana acaba? Ha?
Bana inanmıyorlar.
Yani Aatrox gelirse buraya iyi olur.
Artık konuşmak yok.
Yani kanka yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok. üç plate alırdım ya.
Güneşin aldan.
üç plate alırdım kanka. Kule vurup üç tane plate alırdım bu arada. Net alırdım arkadaşlar, biliyor musunuz? on beş saniyede üç plate çıkardı. Farmda resetlenirdi ama neyse bu aptallarla uğraşmayacağım. Sonra flame toksiyecekler. Onu aldın, bunu aldın. Senin yüzünden kaybettin. Yani lane'e birebir de bok gibi oynuyor ama bahane arıyor şu anda. Kabullenemiyor çünkü. Bizim milleti biliyorsunuz. Kabullenme yok abi. Her şeyde mükemmeller. Her şeyden anasını satayım. Peygamber hepsi. Ne abi?
Ne kanka? Bak adam ağzını açmıyor, görüyor musun? Ağzını açmıyor herif. Bu olsa pingler. <laughs> Parmağıma, parmağıma. Bak plate'e bölüyorum abi. Ama fena oldu bu, iyi oldu bayağı. Aatrox Ferox'a taşır ya. Kule aldık bu arada arkadaşlar. Kule net gitti. iki yüz gold lazım. Velvet bot da çok güzel. Yani bottan ölürse G G. Aa, bottan öldü mü? E at, E at, E at herife. Bir tane daha Q bir şey. Ah be, üzdü. Bu devam. Dive abi, dive R var. Tankla. Tanklaması lazım. Güzel açar ya. Vallahi güzel açar. Güzel açar da bizim mid yine lose. Neyse kule iki de aldık. Ben base'e gidiyorum. G G jungle kolu geldi abi. Tertemiz. B P. Tamam bak burada farm killer çalma ama bu adam inanılmaz fed oldu. O yüzden gıkını çıkartmıyor. Üstte iki K gold var büyük ihtimalle çocuğun. Mis gibi oldu. Bir şey değil mi? Çok iyi oyun ya.
Geceye kucak.
Çok iyi oyun. Uuu, Zyra double attı. Tamam bitti arkadaşlar oyun. Bir anda kazandırdık oyunu ya. Aatrox güzel oynuyor. Biraz galiba az önce şuradaki farmda sıkıntı. Dive tam tecrübesi yok. Biraz orada biraz weak kaldı çocuk. Yani midimiz de normalde bu matchup'ı sekiz kere falan kazanıyor üst üste. Çünkü hani Vladimir skill'leri attıktan sonra bitiyor işi. Irelia düz vuruşta kazanıyor. Irelia birebir de lane'de kimse yenemiyor abi. dört stay varsa kaçacaksın o şampiyonu. Herkesi kesiyor. Jax'ına kadar kesiyor, öyle diyeyim ben size. Benim bota gank atmam lazım. Kule alacağız. Botta kule vermeyi sevmiyorum.
Güneş batmalı.
Oo, şu aslında Bel'Veth'e bir gank atsak iyi olur ya. Blue'sunu çalabilirim Bel'Veth'in. Ejderha da var. Yürü bakayım oraya. Yürümez misin? Okey ben yürüyeyim.
Başka seçeneğim kalmadı.
Bir şey yapmaz ya bana. Bana hiçbir şey yapmaz abi. Çok güçlüyüm. Ne abi?
Söylediklerimin hepsi gerçek. Bu yolda beraberiz.
Ciddi misin ya? İyi vurdu ha. Ölüyorduk. Vallahi bayılıyorduk ha. Kule alacağım. Kuleyi alacağız. Ejder'i de alabiliriz ama kule almak daha iyi şu an ya bizim için. Kaç kanka. Güzel. Aatrox iyi oynuyor abi. Buradan ben mesela geçemiyorum. Yani çok iyi değilim o kadar. Çocuk beceriyor onu. Kötü oyuncu değil. Açılıyor yavaş yavaş. Günün ilk maçı olabilir. Al farm kanka. Ejder alalım. Ejder free ejder var burada. Hemen ejder'e başlayayım ben. Smite'ım da var.
Gelirse keseriz bu arada. Canım az ama bilmiyorlar ki ben çok fed bir oyuncuyum. Direkt vazgeçti gelmekten çocuk. Acaba base mi atsam mid'e mi gitsem diye düşünüyorum. Şu an mid'e gitsek mid'e de keseriz ya. İnanılmaz fed oldum lan ben. iki buçuk K para yapalım da bari.
Ayın da zaman.
Değişik oynuyor çocuk. Güzel. Tamam, Arele fena sinirlenmiş. Sakin kanka. Gördünüz mü tipi? Manyak sapık herif. Sakin bebeğim. Kafayı yemiş çocuk, oynayışa bak. Dellenmiş. Ben giderim buradan. Burada işim yok benim. Ben buradan çıkar adios. Blue'umu alacağım. Herald'ı alacağım. İkinci Herald güzel para veriyor. Midi açarız. Güzel maçta kazandık. İlk on maçın hepsini winlemeye çalışacağım ya. O yüzden jungle oynamam lazım. Aslında sadece kaç tane oynasam çıkarım da. Bakalım. Burada kurtlar çıkmadı değil mi? Hadi oğlum kurtlar çıkın artık ya.
Gözlerinde perde yok.
on saniyesi var galiba. Burada alalım. Yani ormana o kadar fazla dönmemiz lazım ki arkadaşlar. Dakika yakın olması lazım. Dakikaya geçerse zaten mükemmeldir. Şu an dakika geçemedik. Mükemmel değiliz ama şu an iyiyiz. Olması gereken yani. Şu an olması gereken on beş yüz otuz. yüz dokuz gayet iyi yani. Şu an olması gerekeni yapıyoruz. Ne fazla ne az. Ama ben şimdi de bir gank atmam lazım galiba. Çocuklar luzluyor. Hmm, olmadı. Yetişemedim. Maalesef yetişemedim arkadaşlar. Anla ki. Ne yap, mid'i açacağım ben. Mid'e bir türlü vuramıyoruz yani. Yaklaşamıyoruz. Ya mid'e iki tane vursam açacağım aslında kuleyi ama bilemiyorum ya.
Artık yalan.
Güzel patlıyor lan öyle. Ha açtı adam midi. Okey. Vur oğlum Aatrox. Vur oğlum. Aatrox Vladimir counterlıyor bu arada arkadaşlar. Hem de ağır counterlıyor.
Gün batıyor.
Hızlanıyor ya skill deyince. Aa, açabilir miyim Herald'ı? Açarız ya bence.
Yakaladım. Bana inanmıyorlar.
Mesela bir kovanda bir koysam şu pasifi bitiririm bunları ama. Ah be, biraz abarttık ya. Aatrox'un ultisi var. Niye basıp vurmuyor ya? Ah, ah Aatrox ah. Biraz daha agresif oynasan baby çok tatlıdır ya. Pasif kalıyor çocuk. Dönse keser aslında biliyor musunuz? Düz vuruşlar falan ama ne yapıyor anlamadım. Bak kesebiliyor normalde. Güzel V P. İyi öldürdü. Güzel öldürdü çocuğu. Bir nüfusu alalım ya bence. Çünkü M R M R almaya başlamış bu adam. Hasarımız yetmiyor.
Güzel. Bel'Veth'i kesti. Samira da iyi durumda. Ben de iyi durumdayım. Nautilus çok pasif kalıyor ama niye böyle anlamadım abi. Şurada ultiyi basıp bir girecekti var ya. İki tane reseti vardı kafadan ya. Direkt iki reset. Tık tık tık. Vladimir'i belki alamazdı ama şuradan iki reset çıkartırdı benimle beraber.
Güneşin ışığı.
Hem Zhonya lazım galiba ya. Ya da büyü nüfusu Rabadon yapıp tek atmam lazım. Büyü nüfusu Rabadon yapsam bir de gölge alev alsam üf ne vururum ha. Canım da öküz gibi olur. dört buçuk K canım olur acı. Zara güzel oynuyor. Çok iyi oynuyor. Uf mahvetti mahvetti. Bir yardım et Hayrel'e ya. Bu Hayrel'e niye bir bakmama hastalığı var abi? Hadi oğlum. Yok abi Hayrel cidden çok kötü ya.
Ay.
Hiç hak etmiyor inanmıyor bu çocuk bu oyunu işte. Hiçbir gram hak etmiyor ama alacak. Çünkü solo Q'suna biz geldik. Blue'yu ben bir çalayım. Ulan buradan araklayayım kanka.
Güneş bizi kör etti.
Aynen abi. Teleportu kim? Nar mı attı? Okey fine. Hiç sorun değil. Adam Blue'yu çaldık. Adamları kestik.
Bunu yapmam lazım.
Ormanı deldik. Ne güzel vuruyorum lan böyle. Tak tak tak. Ama ne? Bu ne abi? Direkt Q atmadan atladım abi çocuğa. Çocuğu parçalara ayırdık arkadaşlar. Ejder alırsam bu arada ben direkt bir ve dokuz.
Güneş batmalı.
Kuleyi de alalım acı. Ben bir ejder'e gideceğim. Okey fine. Bir nüfus da bitti. Güzel. Tanklara vurabileceğiz rahatça. Ejder alacağız. Bu maç direkt win ya. Yani buradan çevirmeleri çok zor arkadaşlar. Vladimir falan yani çok geride ya. Ben Vladimir'den korkuyorum. Kesinlikle korkuyorum. Çünkü şampiyon tek engage'de penta atabilecek bir güçte bir şampiyon. Zaten toplamaya başladılar. Ama base atacağım ya.
Başka seçeneğim kalmadı.
Golemi de alalım. Bel'Veth ne yapmış? Aa buz ateşi. O da tank kasıyor. Bence bir şey olmaz ya bana. Ben yani damage'ım daha fazla ondan ya. Levelim de çok yüksek. on bir level, ben on dört levelim abi. Güzel vuruyor ama yani kesemez bence beni ya. Biraz A P artırırsam bile büyü nüfusunu aldım zaten. Çok bir şey yapacağını zannetmiyorum. Şu da alayım ya.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Bizim takıma bir şey bırakmak istemiyorum. Şu alıp base atayım. Büyü nüfusu bitiyor. Başka bir şey alamıyorum ama. Kötü oluyor böyle base atınca ya. Ne yapsak ki? Kaç gold bu? bin beş yüz elli. iki yüz elli koysak dokuz yüz lazım. üç bin dokuz yüz gold mu lazım? iki bin dokuz yüz gold lazım.
Artık geri dönemem.
Yetmiyor. Baron alsak. Baron alınır aslında ya. Baron gelsenize. Gogo. Direkt baron alınır ya bu arada. Gel abi. Tek start tek. Aldık aldık. Ama siz iki kişi itmeyi bırakıp buraya gelseniz abi. Hmm, neyse.
Artık beni dışlamayın.
Çok tankım ya. Sorun olacağını zannetmiyorum. Yani iki yüz yirmi yedi A P'm var. Tek atıyorum. Değişik bir oyun ya League of Legends.
Tem artı staff alabiliyorum. A P'm üç yüzü geçecek. dört yüzü görürüz. Öyle düşünüyorum şu anda. Oğlum ne kadar fazla vuruyoruz lan öyle. Ben fazla vuruyorum. Baron D P S metre olsa da Baron'un kime ne vurduğu görsek abi. Kim vuruyor kim vurmuyor Baron'a. Görsek onu ya. Ormana falan direkt deliyorum zaten. on altı olacağım. Oo, bitti oyun. Flash'im var. Güzel bir flash'a bitiririm oyunu. Sivri yakalamam lazım tabii flash'la. Güzel. on altıda olduk. İtemler de bitti. Rabadon parçası neredeyse. Şöyle yapacağız iyice. Tamam, bir tane de pot. Güzel. Şimdi direkt Rabadon alsam doldu ki zaten slotum oğlum. Şunu alamıyormuşum. Rabadon alsam bitiyor slot. Yani Zhonya da alınabilir ama bence Rabadon daha iyi ya. Çünkü beş yüz A P falan ulaşır Rabadon'la beraber. E, canım da üç bin iki yüz yeter ya. Çok abartmaya gerek yok. Go ya, go and Penta var. Flash'ıma bakıyor. Şu Lux tutmamız lazım. Lux'la Sivir'e. Vladimir ne vursak zaten W'ye basıyor. Flash hep kessem Sivir ama Sivir de yoruyor ya. Adam Q'su yoruyor bizi arkadaşlar. Çok güzel satıyorlar. Oraya yetişirsem.
Sözümü
Çok güzel kaldım çocuğu. Tamam, bitti oyun. G G. Şuradan da kuleye vuralım şöyle. Aslında sen buradan bitiyor ama öyle bir abartalım ya. Şuraya kuleye de vurayım ben bir şöyle. Şu milyonlar da gelsin çünkü minyon yok orada. Tamam, milyonlar da geldi abi. Adama bir koydum Q, bayıldı herif. Yok, tutamaz arkadaşlar. Vladimir ne yaparsa tutamaz yani. G G G G. G G. bir ve dokuzu attık. Güzel oyundu hacı. İlk on maçın ikisini winledik. İptal. Ekranım buglandı galiba. Gelecek mi ki oyun? Aha, yine de bağlan varsa arkadaşlar bir daha basıp çıkmamız gerekiyor. Hmm. Bir daha çıktım, gelir şimdi aynen. Kime verelim acı? Ya kimseye de veresim yok acı. Sanki tek taşıdım gibi hissediyorum. Damage'a bakınca anlarız şimdi. Samira bir tık iyi oynadı ama biraz toksik ya. Çok ping diyor. Çok yoruyor. Takımımızda iyi oyuncu varsa ping demeyin arkadaşlar ya. Çok yorucu oluyor. Bak gümüş ikiye çıktık da. İki maçta gümüş iki olduk. Gold ikide falan biter ilk on maç. Oğlum Aatrox hiç vurmamış ya. Şunun ikisinin hasarı şunlar kadar bile değil yani. Yuh harbi yuh. Güzel maçtan. Biz teşekkür ederim. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.